kurum olarak da dikkat çekiyor. Özetle hikaye bu <laughs> bence.
Evet. Şimdi ben bir taraftan buradaki yan taraftaki mesajlara bakıyorum. Ee, evet, Madrid, onu konuşacağız. Real Madrid'i konuşacağız, bakacağız. Ee, akşam da çok iddialı bir haber vardı. Emre ile Dirar arasında e, yaşanan bir kavgaya ilişkin. Onun Fenerbahçe Kulübü'nün az önce yalanladığını e, görüyoruz. Ona da bakacağız şimdi. Tabii çok iddialı ve e, çok yıpratıcı bir haber. E, ona da gireceğiz az sonra. E, şeyde sormuş, Semih Şahin de sormuş. Yani şöyle gireceğiz. Yalanlama olduğuna göre olmamış kabul ederek gireceğiz ama e, Emre üzerinden bu tarz tartışmaların, bu tarz haberlerin yapılacağı, hele bir de yeni hoca gelirse bunların çok sık olacağını, olabileceğini birkaç kere burada dile getirmiştik biliyorsun Okay. E, daha şimdiden başladı. Daha şimdiden başladı. E, Fenerbahçe'nin bunu çok iyi e, sindirmesi, absorbe etmesi lazım. Yani böyle bir Cem Yılmaz derdi ya, çevresini oksitleyip <laughs> bu tip şeyleri kaldırması lazım. Önünü kesmesi lazım. Yoksa e, Emre'nin olduğu her yerde e, övgü de çok oluyor. İşte kaç yaşına geldi hala oynuyor filan. Fakat bu tarz bazen yalan dolan, bazen bir yanlış anlaşılmadan kaynaklanan, bazen de direkt tabii Emre'nin kendisinden kaynaklanan böyle olaylar çok oluyor. Çok çekiyor. Kendi de söyler zaten. Ya mıknatıs gibi çekiyorum diye. En ufak bir şey olsa benim adım. Ya yine mi ben bir şey yapmışım filan derdi. E bazen bir şey olmadığı zaman bile. Ee, yalanların haberlerin çoğunun doğru olduğu Türkiye'de bir gerçektir. Yok, tam olarak öyle değildir. Ben yalanlama bölümünde yer aldığım için e, tam olarak öyle değildir e, diyeyim.
Ve doğru.
Ama kısmen doğrudur. O başka bir taraftan yalanlanır bazen filan, öyle şeyler olabiliyor tabii ki.
Abi bu ülkede e, Felipe Melo e, Riera'yı evinin içine girerek dövdü.
E,
Ağzını burnunu kırdı. E, vahim bir durumdu.
soyunma odasında. Evet.
Yalanlandı ama gerçek oldu, ortaya çıktı. E, antrenmanda Beşiktaş'ta da Fenerbahçe'de de tokatlamalar, yumruklamalar, kavgalar oldu. E, acayip acayip şeyler yaşadık e, biliyorsun. Bunların hepsi yalanlandı.
Evet.
Bu yalanların hepsi doğru. E, sadece şiddetiyle ilgili olarak dil farklıdır. E, mesela e, işte bugün
Evet. Evet, tam tam olarak öyle olmuş zaten şu anda. Tam bizim dediğimiz gibi olmuş.
bugün ben haberlerden duyduklarımdan mutlaka bir hadise olduğunu düşünüyorum. Çünkü yanlış hatırlamıyorsam Kruse'nin de aynı şekilde Emre'den şikayetçi olduğu bir haber dizini ortaya çıkmıştı. E, Kruse'ye de bozuk çalmış. Kruse de ona tepki göstermiş ve aralarında bir sıkıntı olmuş. Bu bununla ilgili bir haber vardı. Bu da var. İnsan yalan haber yaparken bu kadar uyduramaz gibi geliyor bana. Bir şey vardır, devam ediyor.
<coughs> Evet, aynen.
Türkiye'deki temel sıkıntı Emre'nin ve Dirar'ın çıkıp konuşamaması, e, konuşturulmuyor olmamaları, olmaları.
Ama
E, umarım yoktur bir şey. Etkilemez Fenerbahçe takımını Beşiktaş maçı öncesinde.
evet, biz Gökhan'la Emre arasında yine öyle bir şey olduğu bir dönemde e, gazetecileri çağırıp direkt alın beyler konuşun demiştik. Onlar da konuşmuşlardı ve ikna olup devam etmişlerdi. Çok şiddetli iletişimle bu tip şeylerin çözülmesi gerekiyor. Bir açıklama, e, öyle bir kaleme alınmış e, bir metin e, havada bırakıyor birçok şeyi. Şimdi şöyle, haber şu. Haber derken işte yani Akşam Gazetesi'ndeki iddia haberi diyelim. Sarı Lacivert'in akşam antrenmanında Emre Belözoğlu ile Nabil Dirar birbirine girdi. Tamam. Derbi idmanında yumruklar konuştu. Fenerbahçe'de Emre Dirar'ı idmandan kovdu. Faslı oyuncu sen kimsin, bu takımın hocası mısın, beni kovuyorsun diyerek Emre'ye tepki gösterdi. Bunun üzerine küfür ve yumruklar havada uçuştu. Haber çok da ileri gidip önce Dirar'a, bir de yetmiyormuş gibi Emre'nin çıkarken tüm takıma hepiniz şöylesiniz böylesiniz diye e, hakaret ettiği diyelim. Bir olay yaşandığına dair bu tarz detaylarıyla da e, ya ne oluyor, neler oluyor, nasıl yani dedirten bir haber çıktı. Hemen Fenerbahçe Kulübü normalde biraz daha geç davranabiliyor kulüpler. Ya bir de başkana soralım, bir de biz bakalım filan. E, bu sefer çabuk davranarak, çünkü çok ciddi bir iddia. Şöyle bir açıklama yaptı. Açıklama tam olarak bizim dediğimiz, ya ben şu anda yeni görüyorum. Sen konuşurken şöylece bir baktım. Tam bizim dediğimiz dilde kaleme alınmış. Ee, açıklama zaruri hale gelmiştir diyor. Haberi hatırlatıyor ve tam olarak şunu söylüyor. <clears throat> Antrenman sırasında iki oyuncumuz arasında her takımda yaşanabilecek ikili bir tartışma yaşanmıştır. Kaptanımız Emre Belözoğlu takım arkadaşı Nabil Dirar'a daha dikkatli olması konusunda uyarılarda bulunmuştur. Öte yandan Emre Belözoğlu tarafından takım arkadaşlarına haberde iddia edilen söylemler kesinlikle sarf edilmemiş, manşetlere taşınan olaylar yaşanmamıştır. Yaşanan tartışma sonrasında oyuncumuz Nabil Dirar, <clears throat> hocamız Tahir Karapınar tarafından tesislere gönderilmiştir. Evet. Durum bu.
Şimdi abi, ben sana bir arkadaşım olduğun için söylemiyorum. Ee, senle arkadaşlığımızın ötesinde profesyonel çalışmışlığımız da var. Sen e, çok iyi bir iletişimciydin. E, hala da öylesin de.
<laughs> Eyvallah.
E, hadise olduğu zaman değil, hadise olmadığı zaman da e, içtenlikle bilgi verir.
Tabii.
Oyun sistemiyle ilgili olarak da e, yani Ersun Yanal nasıl oynatıyor, Aykut Kocaman <laughs> topalı nasıl kullanıyorlar, Sürekli pas örgüsünün ardından e, nasıl gol atılıyor? Ben çok iyi hatırlıyorum. Bir Karabük maçında bana bununla alakalı çok güzel bir memorandum vermiştin. Dolayısıyla sen insanların doğru anlaması için çok önemli bir e, tutkal görevi yapıyordun.
Hı hı.
E, bu çok nadir bulunan, senin gibi adamların bulunması lazım bu tip kulüplerde. E, iyi ki sen bir Play Spor'dasın çünkü senin I Q'ndan fazla faydalanıyoruz.
<laughs>
Bunu iltifat olarak alma. Çünkü şöyle bir şey vardır, insanlar kendilerini anlatamazlar. Ben şuyum, ben buyum, bunu yaptım diyemezler. Yapsan da kimse takdir etmez. Bizim ülkenin en önemli sıkıntılarından biri Orkun, takdir ve taltif duygusunun asla gelişmemiş olmasıdır. İnsanlar içinden bir adam derler ama hakkını vermezler.
Evet.
Dolayısıyla şimdi sen bunu okurken aklıma o geldi. Fenerbahçe bir dönem o kadar çok pas yapıp pas sonucunda gol atıyordu ki hani bununla alakalı olarak e, ben de Lig T V'de yorumcuydum. E, bazı datalar çıkarmıştım, tam anlamamıştım konuyu. Sen bana bir gün teker teker meseleyi anlattın. Takımın içerisinden bir bilgi vermedin. Doğru yorumlamamı sağlayacak bir done verdin. Bu da iyi bir iletişimdir. Bunları çıkartıp arkadaşlar biz kavga ettik, evet biraz birbirimize sert girdik ama Beşiktaş maçı var, ne yapalım? Ortam gergin, en iyisini almak istiyoruz diyebilmeleri gerekir. E, tebessümle falan bir iki de Beşiktaş maçı çıkabilirler bence ama hani Fenerbahçe kulübünün kendi bileceği bir iş. Durum maalesef e, Türkiye'de bir yerde haber varsa o doğrudur. Yani Fenerbahçe kulübünün dediği de e, yumuşatılmış. Gazeteninki de biraz abartılmış olabilir. Hani ya arkadaşlar falan dememişlerdir. Birbirlerine ters laflar etmişlerdir mutlaka. Yani o antrenmanda o adrenalin o kadar yüksekken, zirve yapmışken. Dirar'cığım lütfen biraz dikkatli olur musun Dirar? Emre'cim dikkatli oluyorum lütfen. Emre abimi demeliydim. Dikkatli oluyorum lütfen. E, siz de pası bana atarken lütfen biraz e, koş... Peki tamam tamam peki. Arkadaşlar lütfen kavga etmeyelim. Ya ne olur ne olur. Böyle değildir yani bu bayağı. Ne diyorsun filanla başlayıp devam etmiştir. Olur bunlar abi futbolda çok net olur yani. Biz sekiz yaşında top oynamaya başladık. Birbirimize girer sonra leblebi tozuyla kuş lokumu yerdik bakkalın önünde hiçbir şey olmamış gibi. Hayat böyle bir şey. Bence.
Evet.
<laughs>
<coughs> Şimdi ben şöyle, bravo, şöyle söyleyeyim ben. Teşekkürler öncelikle. Ee, etkili iletişim, proaktif iletişimde şöyle bir şey yapmak gerekiyor.
Estağfurullah.
Ya bunu her zaman biz de yapamıyorduk. Bazı kulüpler yapıyor. İyi yaptığımız dönemlerde bunun hep karşılığını aldık. En iyi yaptığımız dönem de mesela e, Nisan şampiyonluğu dönemidir. Yani en etkin iletişim, en öne aldığımız, yani takım içinde Ersun Yanal'la bu tarz haberlere konu olacak, kendi aralarında hem hocayla hem kendi aralarında dolu olay yaşandı. Çünkü çok normal bu. Bağıra çağıra çekme tokat antrenman yapıyor. yirmi beş tane erkek. Hepsi egolu. E, hepsi ünlü. Onlar hepsi popüler. Hepsi zengin filan. O yüzden orada bir yandan da çocuk yani hepsi. Yani en büyük dediğin mesela Orkun abi, Orkun abi diye ortada dolaşıyorlar. Okay abi, Okay abi diye dolaşıyorlar. En büyüğü, yani en babası, en büyüğü filan on yaş küçük senden, benden ve bizim yaş grubundan. Ama genel hayata göre de mesela biz buraya yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı yaşında arkadaşlarımız e, bize destek olmak için Çalışalım, beraber olalım falan diyor. Biz hani stajyer, meslek hayatına yeni bak- başlıyor diye bakıyoruz. Mesela Arda var, Arda Birben çok güzel işler yapıyor. Şu anda da yayında olması lazım. Arda koskoca bir artık adam aslında, otuzlu yaşlara geliyor. Fakat hani mesleki anlamda daha hayata başlama anlamında filan yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. Ya yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz olduğu andan itibaren orta yaş oluyor. Diğer meslek gruplarında ya yeni başladı bakalım iyi gidiyorlar. Artık orta yaş takımın büyükleri, yaşlı futbolcu dediğin düşün otuz dört otuz beş yaşında oluyor. Dolayısıyla orada bir farklı bir ortam var. Bu ortamı da kolay değil yani. Ortam içinde çok enteresan e, olaylar olabiliyor. Şunu ben hep gördüm. Kamuoyunda Okay çok efendi, çok sakin, çok düzgün olarak bilinen birçok futbolcunun içeride aslında bambaşka bir tarzı olduğunu gördüm. Kamuoyunda hiç alakasız bilinen, çok pasif bilinen, çok da sevilmeyen isimlerin içeride çok enteresan olduğunu gördüm. Zaten Emre bunların en başındadır. Yani kamuoyundaki agresif hali içeri geçtiği andan itibaren yani en babacan, en yardımsever, en bütün sorunlara koşan bir hali vardır. Ama sahaya çıkınca böyle bir durum oluyor. Neyse şunu ben asıl anlatacağım. Ee, biz Emre'nin takım içindeki pozisyonuyla ilgili ne biliyoruz? Ne gördük? Ne anlatıldı? Ya bunu anlatmazsanız böyle şeyler çıkar. Bizzat bize geldi o bilgi. Kruse'ye diyor ki ya yapma etme. Kruse diyor ki sen benim takım arkadaşım mısın? E yoksa <clears throat> başka bir görevin mi var? Bize bir anlat da ben ona göre sana cevap vereyim. Aynı diyalog Dirar'da da var. Dirar Monaco'nun kaptanı olarak geldi buraya. Bu sezon çok kötü, takım da kötü, o da çok kötü. Artık topun ağzında. Fakat özellikle iki bin on yedi on sekiz sezonunda iyi işler yaptı. Geçen sezon e, Fenerbahçeler hep bunun tersi anlatıldığı ya da onlar öyle gördüğü için ben biraz farklı açıdan yaklaşacağım. Geçen sezon Dirar kadro dışı bırakıldı Okay. Volkan Demirel'le beraber. Gittiler dere ağzında çalıştılar. Hatta Dirar'ın genelde basketbol oynadığı söyleniyor. Yani bütün sezon ilk yarı basketbol oynayarak geçiren adam geldi. O küme düşme tehlikesi yaşayan takıma çok ciddi katkıda bulundu. Diğer o sürekli çalışanların ötesinde o sezonda iyi işler yaptı. Bu sezonla birlikte artık herkes bıraktı ve Dirar sol bek oynamak zorunda kaldı. Yani ben şu yayını açarken seni sola, beni şu sağa koysam orada bile bir kafam karışır. Yani düşün, oturduğumuz yerden yayın yapıyoruz. Futbol sahasında sürekli farklı mevkilerde oynamak verimi düşürüyor. Bakınız Jailson. Jailson futbolcu olduğunu unuttu. Yani böyle kafası önde geziyor. Asıl işini yapamadığı için. Neyse Dirar da oradan geldi geldi böyle bir sezonun sonunda Emre'ye bunu demiş olabilir. Emre de ona yüksek tondan o kendi şu andaki kulüp içindeki pozisyonunu daha iyi biliyor. Ya biraz çıkışmış olabilir. Emre normalde pozisyon olmasa da çıkışır zaten. Takım kaptanı olarak da çıkışır. Oyuncu olarak da Emre'nin öyle bir tarzı var. Yani sahada gözü dönüyor, babasını tanımıyor. Ha, tüm bilmem ne filan İngilizce de hakaret edebilir. Başka dillerde de İtalyanca da edebilir. E, falan filan. Şimdi Emre'nin pozisyonu bir takım içinde Emre'ye anlatıldı mı? E, şeye, oyunculara anlatıldı mı? Ki Kruse örneğinden anlatılmamış olduğunu öğrendik ya da duyduk. E, onun dışında a, ya oyuncuların e, buna alakalı, bununla alakalı tepkisi, anlatabiliyor muyum? O Emre zaten bizim abimiz gibiydi, kaptan gibiydi. Bu kadar tecrübeli bir oyuncunun e, bizle bir de sportif direktör olarak ilgilenmesi bizim için çok iyi. Mesela hiç böyle haberler okuyor muyuz biz? Bilmiyorum, bakıyorum ben. Hiç haberimiz bile yok yani ne oluyor? Emre ne iş yapıyor? Ayrıca Emre'nin kendisinin bildiğinden de ben şüpheliyim. Ali Koç'a özellikle soruluyor. O da evet Emre bakalım falan. Evet biz Emre böyle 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 şu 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 şekilde futbol direktörü, futboldan sorumlu neyse kulüple futbola e, şube arasında, Samandıra arasında köprü görevi görüp uluslararası bilmem nesiyle işte tecrübesiyle de şu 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 şeyleri yapacak olan çok özel bir değerdir. Pozisyonu da budur. Bu da takıma e-mail yoluyla e, ya da oraya bir duyuru asarak deklare edilmiştir. Bununla ilgili hiçbir şey bilmiyoruz. Güzel yaptığı şeyler yok mu sence Emre'nin şu ana kadar?
Vardır.
Var. Var. Vardır.
Mert abi mesela.
Evet mesela Mert Hakan'ı o şey yapmış. Genç oyuncularla çok yakından ilgili. Ama siz bunu anlatmazsanız fotoğraflaması. Ya şöyle fotoğraf var. Ben böyle <clears throat> kahve içmeye giderken orada mesela Ersun Hoca oturmuş gençlerle konuşuyor. Volkan orada birine sarılmış. Hemen ben aa merhaba çıt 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 yapıyordum. Tamam mı? Hemen veriyorduk Instagram'dan, Twitter'dan. Çözülüyordu. Ee, Emenike ile Ersun Yanal arasında bir sorun yaşandı. Son olarak onu da anlatayım. Hani anılar, somut şeyler hoşuna gidiyor insanların, arkadaşlarımızın. Ee, Emenike için şey dedi Ersun Yanal. Ki o sezon şampiyonlukta büyük katkısı olmuştu. Ertesi sezonu düşünmeyin. O sezon şampiyonluk sezonu bu. Ee, birey, bireysel oynuyor, takım oyunu oynamıyor diye. Gitsin tenis oynasın falan gibi bir şey söylemişti. O kriz, işte Ersun Yanal, Emenike falan filan ortalık birbirine girdi. Ve Emenike milli takıma gitti. Ondan sonraki hafta. Tamam mı? Ve kriz devam ediyor hafta boyunca. Herkes yazıyor. Mesela şimdi bu haber de bir şekilde yazılacak. Öyle mi oldu, olmadı mı? Kulüp yalanladı ama tam yalanlamadı. Değil mi? Böyle konuşulacak. O dönemde öyle bir şey var. Bir hafta sonra biz Ersun Yanal'la Ersun Hoca ile antrenmana doğru yürürken Emenike de milli takımdan dönmüş böyle geliyor. Ersun Hoca onu görünce onun öyle bir tavrı vardır. Şöyle bir sarıldı. Ne haber lan çakal falan gibi böyle bir yaparsın ya. Kafasını okşadı, tık tık yaptı. O da böyle he he falan yaptı. Tamam mı? Geçmiş gitmiş yani. Basındaki haberlerden haberi bile yok Emenike'nin yani. O gün o anda öyle bir şey olmuş. Öyle bir şey yok yani. Ee, neyse. So, ben de böyle kaldım öyle görünce. Ha, falan oldum. Sonra Emenike soyunma odasına girdi.
Çok da güzel bir sahne. O zaman bu Twitter, Instagram falan işleri yeni çıkmıştı. Biz daha yeni yeni kullanıyoruz onu kulüpte. Hocam dedim ya bu çok güzel oldu da bunu ben bir fotoğraflamam lazımdı. Çıkışta bir daha yapar mısınız dedim. Ya olur mu ya öyle <laughs> falan dedi. Yani nasıl olacak? Ya olur olur dedim ya bunu yapalım, bu çok güzel bak olayı çözecek. Falan. Hakikaten de Ersun Hoca bir daha sarıldı. Emenike de bakıyor ya ne oluyor sürekli bana sarılıyor bu hoca diye. Ama o da, o da thank you falan dedi. Ben de çıt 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 çektim. Üç tane hani bazen diyorlar ya ütü makinesiyle mi hesap makinesiyle mi yayın yapıyorsunuz? O zamanki telefon öyleydi. Ee, kötü de bir görüntü. Fakat biz bunu çık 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 verdik. Ve ertesi gün buzlar eridi buzlar eridi diye. Ee, o aslında çok bir şey yoktu. E, ama ben de şunu yapmadım. Yani hoca onu hakikaten geldiğinde geç bakalım içeri odamda seninle konuşacağım falan dese öyle bir şey yapmam. Ama hakikaten öyle bir samimiyet görünce şu anda arkadaşlar Ersun Yanal Emenike diye girsinler o fotoğrafı görürler. Hatta ben birazdan e, bulup getireyim. Hatta sen yorumlarken ben hemen bulayım fotoğrafı.
Orkun çok güzel bir hikaye anlattın. Bana daha önce bunu anlatmıştı. Fotoğrafı da hatırlıyorum. E, anı da çekemedim bile.
Evet.
Sonradan bunun e, olmayan olmayan buzları eritmek için e, <coughs> bir bunu anlayıp tekrar bunu yaptırabilmek önemli.
Tabii o, o işin komedisi.
Bu da tabii hoca ile ilişkinin, e, onun sana güvenmesinin, senin ona güvenmenin de bir parçası olduğunu düşünüyorum ben. Ama bu takım oyunları hep böyledir. Takım oyunlarında kavga olur. Mesela biz N T V, N T V'de yirmi iki kişiydik ve çok iyi bir ekiptik.
Tabii canım.
Yani bence Türk televizyon tarihinin gelmiş geçmiş en güçlü ekibiydi. Her şeyi bilen, her konuyu takip eden, ölümüne takip eden bir gruptuk. Zaten o N T V'den N T V Spor doğdu ve e, insanlara istihdam imkanı ve Türkiye'ye spor kanalı fikrini yaratan bir temel oldu. Onun çekirdeğini de T R T'de bize attırmışlardı. O baş, baş, başka bir konu. Bazen <clears throat> bir kavga ederdik. Öyle böyle kavga. Bütün N T V'den duyarlar ve büyük bir sessizlik olurdu. Ve tamam, olay bitti.
<laughs> Hatırlıyorum.
Büyük girdiler birbirlerine derdi. yirmi dakika sonra biz pizza yerken geçen birisi, hatırlıyorum hani mesela pazarlamadakiler falan geçer <gasps> falan yaparlar. Emin ne oldu falan. Bakıyorlar ki ortam iyi, ne oldu? Ya yok, bir tane haberle alakalı yetişmemiş. Çok da önemliymiş Manchester'ın Villa maçı.
He.
Yetişmemiş. Seslendirip orada bırakmış, götürmemiş Okay ya da Murat ya da ne bileyim kimse. Abi onun kavgasını yapıyorduk. Ya bunu, bunu nasıl sokmayız? Abi Manchester United Aston Villa maçını öyle altıda soksan ne olur, sokmasan ne olur? Ne olur yani? Hiç kimse aa bak N T V'ye Aston ya Fener Galatasaray maçını sokmasan kimse farkına varmaz. Böyle kavgalar ediyorduk. Veya sen yayına niye on dakika geç geldin? Bant hazırlıyordum bilmem ne bilmem ne bilmem ne bilmem ne. O olayın, bu tip olaylar işin bir parçasıdır. O yüzden hani futbol takımında da bunlar vardır. İnkar etmeden iyi iletişim yapmak lazım. Melo olayında olduğu gibi o berbat bir olay. Al işte bu fotoğrafı bana gösterdiğin.
Samimi ama hiç şey yok. Hani ben bunu zorla hocam biraz gülün, Emenike sen de yaklaş falan değil. Kendi kendine yapıyorlar.
E, ve hakikaten öyleydi. Ondan sonra da bir şey olmadı. Şampiyon oldu takım. Emenike'de çok büyük katkıda bulundu. E, çünkü futbol dünyasında da böyle şeyler olur. Senin anlattığın gibi <laughs> sizi görünce şaşırırlar niye bunlar böyle diye. Orada çok yüksek dozda bir işi egosu ve mesleki güçleri de yüksek insanlar yapmaya çalışıyorlar. Çok normal bir şey bu. Aynısı, aynı, bravo, tamam. Sonra da babana verdiği kahve falan. Aa ne oldu deniyor. E, dolayısıyla bunlar, bunun bir de ama bu sadece fotoğrafla da olmaz. Ben bunu anlatıyorum bir de. Ya beyler işte görüyorsun ya benim gözümün önünde oldu diyorum. Sonra ya böyle şeyler olur'u anlatmaya çalışıyorum. Hatta oluyor diyorum. Ben de uzman değilim yani. Ben de basın, ben de C N N Türk'ten geldim kulübün içine. Ve dışarıda anlatılandan çok farklıymış falan. O yüzden şey yapmayın ya filan diyorum mesela. E, genelde de iyi o zaman oluyor yani. Ama biz bunu anca üçüncü, beşinci senemizde anca yapabilmiştik. Yani kolay değil. Kulüplerin içinde bu tarz işler yapmak çok zor. Her şey başkanlardan geçiyor. E, her, her şey yöneticilerin kendine göre bir ilişki ağı var. E, onların önüne çıkıp yap-, yapıyormuş gibi oluyorsun. Bunu yani mesela bizim Gökhan Dinç de yaptı. Hem Beşiktaş'ta hem Trabzon'da. Altuğ vardı Trabzon'da. Pınar Argun yaptı Galatasaray'da. Hande e, yine Galatasaray'da. Biz bir ekibiz aynı zamanda. Hani ben Fenerbahçe diye anlatıyorum ama onların da aynı hikayeleri vardır fazlasıyla. Etkin iletişim e, ve samimi iletişim e, çok önemli.
Yani, öz,
Son olarak Emre'nin ne yaptığını, ne iş yaptığını, ne güzel işleri çözdüğünü, Volkan'ın aynı şekilde, Volkan'ın da neler yaptığını güzel güzel anlatırsanız der ki insanlar evet bu kadar güzel işler yapan, samimiyetle çalışan Emre orada kızmıştır.
yani öz,
Dirar da ona karşılık vermiştir. Sonra gidip beraber kahve içip bro ya kusura bakma demişlerdir. I'm sorry, no I'm sorry demişlerdir. Derler.
abi e, kimin kimin ne yaptığının belli olmadığı futbol takımlarında e, eğer gerginlik ve bil, bil, belirsizlik varsa e, gazetecinin haber kaynağı öteki futbolcudur.
Yaparsanız.
Bunu hiçbir zaman unutmamak lazım.
Bravo.
Öteki, öteki futbolcu haber kaynağıdır ve bu haberler yüzde bir milyon doğrudur. Yani hiç kimse hayır mayır diyemez. Futbol kulüpleri de öteki futbolcunun kim olduğunu ya bilirler ya bulamazlar ya da bulmak istemezler. Bu tip durumlarda öteki futbolcuyu da terbiye etmek anlamında çıkarlar. Evet, kavga ettik, e, bu işler böyle olur. Bu mevzuların hep buraya gittiği doğrudur ama biz Beşiktaş'ı yenmek için deli gibi çalışıyoruz der, çıkarsın işin içerisine. Öbür türlü bak kıvırdılar der öteki hoca. Kıs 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 gülerler oyuncu. Antrenmanda koşarken seninkileri açıklamayı gördün mü der falan filan. Yani bunları çok dürüstçe, açık ve şekilde yapmak lazım. Verdiğin örnek, bu bölüm çok güzel bir bölümdü. Ee, bu bölümü büyük parçanın içerisinden bölüp insanlarla paylaşalım.
Evet.
İyi bir iletişim e, organizasyonu nasıl olacağına dair. Bunlar daha çok olacak, yaşanacak. Hiç değilse biz de naçizane küçük kanal olarak yol göstermiş olduk.
Evet. Arda'ya da şöyle bir Koyalım ki işaret koyalım, oradan görsün bu bölümü. Şimdi evet, yani bu durum böyle.
Yer.
Bunun dışında şöyle bir e, mesajlara da bakalım. Tabii çok sayıda mesaj var ve artık yavaş yavaş alışkanlık e, oldu hepimiz için. Hep birlikte konuşalım anlamında ve e, izleme sayılarının yüzde yetmiş civarında düştüğü söyleniyor yaz aylarında yayına dair her şeyin YouTube'da içinde olmak üzere. E, buna göre bizim yine e, belli bir e, grubumuz oldu. Şimdi beraber devam ediyoruz. İsa Akbulut A Spor'dan bahsetmiş. Akın Nuralı bir Fenerbahçeli olarak Emre'nin davranışlarını beğenmiyorum. Hep kavga gürültü. İşte tam olarak bunu söylüyorum. Akın da aslında yakından takip eden bir arkadaşımız. Ama e, ama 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 iyi